Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. Valla ben sizleri çok özledim. Umarım sizler de beni özlemişsinizdir. Bir 10 gündür kadar yoktum. Bireysel bakımlarıma devam ettim ama video yönünde paylaşım yapamadım. İl dışındaydım. Onu da böyle siz değerli çiçeklerime bilgisini vermiş olayım. Tabii ki bugün itibariyle en doğru şekilde, en güzel şekilde yine sizlerle birlikte paylaşımlarım, her şey aynı düzeyde, aynı düzende devam edecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tabii ki en çok özlenenlerden biri daha aklımızdaki kişiye 5 soru 5 cevapla buradayım. Sizler de sorularınızı sormak isterseniz yoruma da yazabilirsiniz. Bana mesaj olarak da yollayabilirsiniz. Hiç sorun değil sevgili arkadaşlar. Hadi başlayalım bakalım. Epey bir zamandır rahat bıraktığımız o aklımızdaki kişi neler söyleyecek bize? Bu kadar aradan sonra değil mi sevgili arkadaşlar? Hadi bakalım. Niyetlenelim, odaklanalım. Zamansız zamana, bütünün hayrına, doğru bir rehberlik, doğru bir farkındalık oluşturmasına. En doğru mesajları alalım değil mi? Hatta gökyüzünün önemli döngülerinin olduğu bu günlerde, özgürlüğün, sevginin bize doğru akışta olduğu bu günlerde sevgili aklımdaki kişi, söyle bakalım nasılsın? Arkadaşlar aklınızdaki kişi der ki emek veriyorum, çaba gösteriyorum. Biraz hayattan uzak gibi hissediyorum kendimi. Bağlı bağımlı olduğum durumlar var. Çizgilerim net, noktalarım net ve ne olursa olsun ya adaleti bekliyorum ya da adaletsizlik yaptığım biriyle ilgili adaletin döngüsünü oturtmayı düşünüyorum diyor. Çünkü ortada bir adaletsizlik var, emek verilmesi gereken bir durum var, bir yarım kalınmışlık, bir eksik kalınmışlık var ve aklınızdaki kişi der ki ben bu durum için emek vereceğim ama ne şekilde emek vereceğime ya kendimi hazırlıyorum. Kimisi egosunu yenmeye çalışıyor, kimisi biraz daha güçlenmeye çalışıyor. Kimisi o bağlı bağımlı olduğu noktalardan, durumlardan taviz vermeden hareket etmeyi düşünüyor. Ama bir noktayı bilin ki sevgili arkadaşlar, sizin için çaba göstermeye hazır bir aklınızdaki kişi var. Ben nasılsın dediğim noktada direkt emek vereceğim diye özetleyebilirim burayı. Sizin için emek verecek. Bu yarım kalınmışlık, bu eksik kalınmışlık, ilişkideki bu ters döngü tamamıyla düz yüzünü çevirecek, bilginiz olsun. Peki şimdi devam edelim sevgili aklımdaki kişi. Benim için düşüncelerin nelerdir? Bana karşı düşüncelerin neler?
Öyle üzgünüm ki diyor, öyle üzgünüm ki seni seviyorum, sana sevgimi sunmak istiyorum ve ben tamamıyla hayattan zevk, hayattan keyif almıyorum diyor. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi çok üzgün. Uğrattığı hayal kırıklığından dolayı ciddi manada bir pişmanlık yaşıyor. Yoğun derecede bir üzüntü yaşıyor. Sanki öyle bir şey olmuş ki sizi üzdüğü, burada bir üzgünlük var zaten ilişkide. Bir yarım kalınmışlık, bir eksik kalınmışlık var. Ve burada öyle bir durum var ki sanki sizi üzdüğü andan itibaren sevgili arkadaşlar, hani böyle insan bir ters döner. Böyle bir işi gücü rast gitmez. Yolunda olan her şey tersine döner ya. Aklınızdaki kişide aynen de böyle bir durum var. Ve nereden tutacağımı bilmiyorum. Nereden başlayacağımı bilmiyorum diyor. Ama şunu bilmelisiniz ki sevgili arkadaşlar. Beşli bir vakit içerisinde, bu 5 gün olabilir, 5 saat olabilir. En fazla 5 hafta diye alalım biz bunu. Aklınızdaki kişi size sevgisini sunmayı düşünüyor. Ben seni seviyorum ve bunu sana söyleyeceğim. Ben seni seviyorum ve bunu sana hissettireceğim. Daha hiçbir duygu sormadık. Duyguların ne demedik, düşüncelerin ne dedik. Sensiz çok üzgünüm ve senin gönlünü alacağım diyor. Arkadaşlar, aklınızdaki kişiden bir sürpriz görebilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle ilgili bir hediyeleşme yaşayabilirsiniz. Aklınızdaki kişiden hiç beklemediğiniz bir anda ansızın bir şekilde bir haberleşme muhakkak ki yaşayacaksınız. Bilginiz olsun derim sizlere. Peki sevgili aklımdaki kişi, düşünceler böyle bu şekilde. O zaman söyle bakalım bana karşı duyguların ne? Hadi bir de onu görelim. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi der ki benim sana karşı olan duygularımın içinde sana karşı bir özlem var. Böyle bir sarılmak istiyorum, dokunmak istiyorum, seni özlüyorum. Bir duygu yüksekliği, bir duygu yoğunluğu aklınızdaki kişi size dair yaşıyor zaten sevgili arkadaşlar. Ve bu duygu yoğunluğunun üzerinde sabrediyorum, senin için dua ediyorum, güçlendim ama daha da güçlenmem gerekiyor. Ve ben tamamıyla seninle bir araya geleceğim ve ben seni sevdiğimi sana hissettireceğim. Çünkü biz seninle ne olursa olsun bir yola gireceğiz. Biz seninle böyle bir el ele kenetleneceğiz ve bir yola gireceğiz diyor sevgili arkadaşlar. Sevgisini sunmak ki asla ve asla duygu pintiliğine dair hiçbir şey aklınızdaki kişiden görmeyeceksiniz. Size sevgisini sunacak, ne kadar özlediğini söyleyecek, ansızın bir şekilde sizinle irtibata geçecek. Çünkü karşılıksız birbiri için, yani birbirinden habersiz Birbiri için dua eden insanlar her zaman kavuşurlar. Ben bu sözü çok severim bilirsiniz. Ki sizinle aklınızdaki kişi arasında özellikle duygu yönünde duygusallıkta siz birbirinizden habersiz birbiriniz için dua ediyorsunuz ve bilin, emin olun ki sevgili arkadaşlar, sizler el ele, yan yana, gönül gönüle aklınızdaki kişiyle geleceksiniz. Bu bir kere çok net. Çünkü aklınızdaki kişinin de buna ihtiyacı var. Tamamıyla bunu yapmak, bunu yaşamak istiyor. Sizin de buna ihtiyacınız var ve bilin ki siz el ele, yan yana en doğru şekilde bir yola girmek adına aklınızdaki kişiyle bir araya geleceksiniz. Çünkü duyguların ne dediğimde tamamıyla sizi çok sevdiğini belirtiyor. Peki sevgili, sevgili aklımdaki kişi. Evet bana geleceksin, tamam, buna inanıyoruz, seviyorsun, inanıyoruz ama bana geldiğinde böyle kısa devreli bir geliş gidiş mi? Yani yine böyle aynı dengesizlikler devam mı eder? Yoksa ki ben artık sevdiceğim geldi diyebilir miyim? Bizim ilişkimizin gidişatı nereye gider diye bir soralım bakalım. Vay, süper. Arkadaşlar aklınızdaki kişi der ki ben zaten bir fırsat oluşturacağım. O fırsatı değerlendireceğim ve sana geleceğim. Ve ben sana geldikten sonra gitmek için zaten gelmiyorum. Sende olmak, seninle kalmak için geliyorum. Çünkü ben sensizliğin acısını çok çektim. İlişki için mücadele vereceğim. Kadersel bir döngü, kadersel bir ciddiyete gidecek bizim ilişkimiz. Arkadaşlar eğer ki evli ve küsseniz bunu toparlayacaksınız, bilginiz olsun. Eğer ki evli değilseniz de ilişkiniz hangi devirdeyse hiç fark etmez. Evliliğe doğru giden yolda, ciddiyete giden yolda, hani böyle deriz ya ilişkide bir merdiven çıkıyorsun, bir merdiven tırmanıyorsun diye, siz de ilişkide bir merdiven çıkacaksınız. Yani aklınızdaki kişi herhangi bir gelgeç yaşamayacak ya da herhangi bir nasıl derler böyle işte böyle bir merhaba deyip de duygularımdan emin değilim deyip geri dönmeyecek. Sizin ilişkiniz en doğru, en ciddi şekilde toparlanacak. Çünkü yeşilleneceksiniz, yani birbirinizden çiçekleneceksiniz ve aklınızdaki kişi sizi şaşırtacak. Bunun mücadelesini verecek diyebilirim sizlere sevgili arkadaşlar. Peki sevgili aklımdaki kişi, o zaman bir de şunu soralım sana. Bensiz mutlu musun? Hadi bir de onu söyle bakalım. Bensiz nasılsın diyelim. <laughs> Sensiz hayata küsüm dedi. Direkt. Çünkü beni en iyi anlayan sendin. Öyle bir haldeyim ki hayata küsüm, geri çekilmiş bir durumdayım. Kendimi işe veremiyorum, hayata veremiyorum. Evet belki ilk zaman kendimi çok güçlüymüş ya da çok kararlıymış gibi hissettiriyordum ya da öyle göstermeye çalışıyordum ya da böyle görünerek kendimi avutuyordum. Ama beni senden başka kimse anlamıyor ve ben sensiz hiçbir şekilde mutlu değilim diyor. Aklınızdaki kişi siz olmadan herhangi bir mutluluk yaşamıyor sevgili arkadaşlar. Ve yaşamadığı mutlulukla beraber de Şöyle söyleyeceğim. Yaşamadığı mutlulukla beraber de tamamıyla bir değişim, bir dönüşüm istiyor hayatının içinde ama sizinle birlikte olacak olan bir değişim, dönüşüm. Sensiz olduğum hayatım tamamıyla kendimi yalnızlığa çektiğim bir döngü diyor aklınızdaki kişi. Peki hadi şöyle bir mesajlanalım. Sen gelene kadar ya da bu ilişki toparlanma döngüsündeyken ben ne yapmalıyım diyelim değil mi sevgili arkadaşlar? Bir tane de aşk olumlaması yapacağım. Hem haftanın ilk günü güzel bir hafta olsun inşallah. Arkadaşlar kartımız der ki ben ne yapmalıyım bölümünde. Senin en büyük koruman kendi ışığındır. Bunu bil. Kendi ışığınızla etrafınızı sararsanız zaten kendinizi korumaya almış olurmuşsunuz. Ve ikinci mesajımız der ki doğanın ritmini izle. Olgunlaşması için biraz zamana ihtiyacı var. Ne olursa olsun böyle bir çevre, çiçeklerle ilgilenmek bu döngü içinde size iyi gelecekmiş. Ve üçüncü mesajım der ki ilerle, yeniden ilerlemek için bir adım at ve ne olursa olsun hakikate varacaksın, istediğin noktaya varacaksın diyor üçüncü mesajımız sizlere. Hadi bir de aşk olumlaması yapalım. Aşkı karşılıklı yaşıyorum. Birbirimize sevgi bağı ile bağlı olduğumuz, güven dolu, dengeli, uyumlu bir ilişki içindeyim. Bu hissi biliyorum. Evet diyerek de alıp kabul ediyorum. Sizler de alın kabul edin. Şifa olsun çiçeklerim. Sizleri seviyorum. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle görüşmek üzere.